Meme dikleştirme ameliyatı e, hastanede genel anestezi altında ameliyathane şartlarında yapılan bir işlemdir. E, önceden çizimler yapılır hastada. E, alt taraftan çıkartılacak parçanın, deri parçasının ne kadar olacağını belirlemek için, meme başının yeni yerinin neresinin olacağını belirlemek için. Bu çizimler yapıldıktan sonra işin geri kalanı sadece bu fazlalıkların çıkartılıp memedeki alttaki gevşek dokunun üst tarafa doğru plikasyon işlemidir. E, yaklaşık e, memenin büyüklüğüne bağlı olarak iki iki buçuk saat süren, üç saat süren bir işlemdir ve ameliyat sonrası e, hemen hiçbir ağrı olmaz hastada. Hasta aynı gün normal yaşantısına dönebilir. Meme büyütme ameliyatlarında, dikleştirme ameliyatlarında özellikle protez koymadıysak hastada bir gerilim olmayacağı için ağrısı falan olmaz hastanın. Aynı ameliyat sonrası sütyenini giyer ve genellikle aynı gün ya da ertesi gün hastaneden taburcu olarak evine dönebilir.